Gel lan buraya Radiant. Gel lan buraya, yakaladım seni piç.
Alttan bir döndüm, suratıma böyle bakıyor.
Chamber'ın ekosu Q'sudur kardeşim. Hop bir one tap alıyoruz. Tabi tabi tabi, ne sandın oğlum? Chamber'ın Q'su ekosudur, hemen one tap. Bekle, bir one tap da abinizden bekle. Chamber'ın ekosu Q'sudur kardeşim, bekleyin. Bak yakın sol.
Burası.
Bekle kardeş, bekle.
İyi nişancıyım.
Bekle kardeş, bekle. Bekle.
Nerede burada?
Bekle.
5 saniye var.
Baba bekle. Bekle. Chamber'ın vandalı one tap'tir kardeşim, bekle. Bekle. Chamber'ın vandalı one tap'tir, bekle.
Açılıyorlar.
İki pushladı, iki
3 3 3.
Arka var.
Ayakta kalan son
Arka bir 52 7.
Çaktırma çaktırma.
Amına
Kara köpek seni.
Oğlum adam vallahi döner bıçağını kullanır gibi kullandı, senin deli mi peş?
Aa!
LGBT'li, LGBT, gaylerin sayısına bak. Herkes gay olmuş.
Yakıştı mı yine iki one tap attım, yakıştı mı adam bu kez bıçakla kesti ya. Kimin o pesi lan? Sen mi ben mi? Eee?
Bekle.
Onun için at. Sağında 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 chamber chamber sağında.
Hadi kısa bir mola.
Oğlum senin open mi benim open mi lan?
Oy,
Yürü lan! Adam helal öldü.
Yakında.
Bir düşman kaldı.
Oğlum skopum kapandı bir an, skopum kapandı. Sana öleceğime dedim, Spike'ı ölürüm dedim ya. Nasıl ettim, iyi mi?
Aynen aynen. Aynen. İyi çocukları var, yakın yok.
Hop oy! Smoke'tan kardeşim.
Benim ben yalanlı.
Hadi bakayım.
Sıradaki.
Öldü bir, yukarıda var adamların. Gel gel sayda gel.
Gel, silah var burada, guardian var.
Çok eğlenceli.
Geçemiyorlar geçemiyorlar, rahat ol. Bir kişi geçti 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 geçti.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O en son A'daydı, bilmiyorum.
Helal.
Yat aşağı. Oğlum bu çalışmıyor değil mi?
Oğlum o jet nasıl o duvardan geçti lan?
Kaybettim.
Dolduruyorum.
Sızdım bir tık, bekle.
Spike yerleştirildi.
Hadi be.
Fazla uzaklaştım.
Ayakta kalan son oyuncu.
133.